Ben komşulara gidiyorum kahve içmeye.
Tamam tamam.
Tamam.
Beni niye çağırdınız siz?
Ya tamam.
Evet, tamam.
Tipe bak.
Çekil çekil.
Geri zekalı, vallahi geri zekalı. Salak bunlar, salak salak. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çekil ha, dur ha, dur ha.
Ya ne oldu?
Salak, vallahi salak bunlar, vallahi salak.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Ne olmuş ha, ne olmuş?
Ha? Ha?
Allah Allah ya.
Bırak, bırak, yapma, yapma. Basma.
Ah kırdın kırdın ha. İyi halt yedin.
Ne oldu ki?
Kırdın işte ha.
Bir şey olmadı ki.
Kırdın işte, çekil ya anne, çekil ha, çekil.
Kırdın, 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 kırdın.
Çekemediniz mi?
Ulan gülme krizi geçti, görseydin.
Ulan tam bir role girmişti.
Ulan ne adamsın ya.